Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. 17-23 Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, bu hafta içerisinde Güneş Akrep Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor olacak ve Akrep Burcu'nda ilerleyen Satürn'le ayın 18'inde kavuşuyor. Aslında hafta içerisinde bu kavuşumun, bu enerjinin etkisini hissedeceğiz. Genel olarak haftanın en önemli açısı diyebiliriz. Güneş-Satürn kavuşumu yaşamımızdaki sorumluluklara dikkat çeker. Sizin 3. evinizde oluşacak bu kavuşum özellikle iş ilişkileriniz, ticari konularla ilgili bazı ciddi yapılandırmaları gündeme getirebilir. Eğitim hayatınız, yakın çevreniz, komşularınız, kardeşleriniz, akrabalarınızla ilgili bazı konular gündemde olabilir. Satürn kısıtlayıcı bir enerjisi olan, biraz sorumlulukları, görevleri ön plana çıkaran bir gezegen olduğu için sizin de düşünceleriniz bu dönemde daha ciddi olabilir. Daha uzun vadeli konulara, ciddi konulara yönelebilirsiniz. Satürn haritanızda özellikle Oğlak Burcu'nu yönettiği için bunlar çocuklarınızla ilgili olabilir, aşk hayatınızla ilgili olabilir. Bu alanlarda ciddi düşünceler içerisinde, planlamalar içerisinde olabilirsiniz. Kardeşinizin yaşamında oluşacak bazı gelişmeler bu dönemde sizi etkileyebilir. Seyahatlerle ilgili veya sahip olduğunuz araç, otomobil olabilir. Bununla ilgili konulara da biraz dikkat çekiyor tabii ki. Bazı sorunlar da gündeme gelebilir. Mars Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Mars'ın Oğlak Burcu'nda ilerlemesi genel olarak enerjinizi aslında destekliyor. Motivasyonunuz daha güçlü bu dönemde. Özellikle yaratıcılığınız, sosyal alanda kendinizi ifade gücünüz biraz daha artmış bir pozisyonda. Ayın 22'sinden itibaren Ay Yay burcuna geçecek ve hemen ardından yeni ay doğuyor Yay burcunda. Bu eviniz, yaşadığınız yer, yuvanız, ailenizle ilgili konulara dikkat çeken bir yeni ay. Önümüzdeki dönemde özellikle bu alanda bazı yeni girişimler olabilir, yenilikler olabilir. Bir ev taşınması, ofis değişimi, yaşadığınız yerde bir yenilik, evin dekorasyonunda bir yenilik, aile üyeleri, ebeveynlerle ilgili bazı konularda önümüzdeki yeni ayın konuları arasında yer alacak sevgili Başaklar. Evet, haftanın genel enerjileri böyle. Lütfen günlük yorumlarımızı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.